<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugünkü Minecraft videomuzda daha farklı bir konudan bahsedeceğim. Tuzaklar yerine golemler, yani bildiğim golemleri size göstereceğim. İlk başta Wither'la başlayalım. Elimdeki gördüğünüz ruh kumu. Bu ruh kumunu iki tane üst üste diziyoruz. Ve yanına kol, kol şeklinde ekliyoruz. Ve kuru kafa, siyah kuru kafayı, beyaz değil, ekleyince işte Wither oluşuyor. Evet, Wither böyle bir şey. Sinirlenince havadan, yani havadan yere doğru patlayan kuru kafalar atıyor. Bakın işte böyle. Ve bildiğim başka bir golem, kar golemi. Bu golem, bu golemin kötü bir yanı var. Elleri yok ve çok çabuk ölüyor. Şimdi iki tane karı üst üste koyuyoruz. Ve bir tane bal kabağı, işte bu kadar. <laughs> Yani böyle bir kareden kardan adam. İşte böyle. Ve bir tane daha var, demir golemi. Yine iki tane demir bloğu bu sefer üst üste koyuyoruz. Aynı ruh kumundaki gibi kollar yapıyoruz. Ve bunda da yine bal kabağı ekliyoruz ve demir golemi. İşte böyle. Yani bu golemlerden benim favorim Wither'lar, en dayanıklı ve en güçlüleri. Evet, bildiğim golemler bu kadar, biraz az ama umarım faydam dokunmuştur. Like'larsanız sevinirim.